Arkadaşlar, biliyorsunuz ben Watel ve Mayıs ayına kadar dönmeyecektim bildiğiniz üzere. Ben dönme kararı aldım bildiğiniz üzere. Ne kadar bildiğiniz üzere neyse. Ee, artık dayanmıyor yani üç günde bir, dört günde bir, iki günde bir video gelebilir ya da Mayıs ayına kadar hiç gelmeyebilir. Bunu size söylüyorum. Biliyorum hiç umurunuzda da olmayabilir ama benim hedeflerim var, ben başaracağım. Normalde biliyorsunuz burada oturup O B S'ten videomu çekerdim. Ee, ama artık bu tablete dayanmıyor. Bu tablete dayanmıyor artık. Ondan sonra bu kullandığım aparatı da iade edeceğim. Hani olmuyor artık dediğim gibi tablet dayanmıyor. Normalde kaliteyi kötü veriyor. Görüntüyü çok kötü veriyor. Bunu da iade ediyorum. Ee, şimdi arkadaşlar gideceğim böyle onu hani on bini falan gözden çıkartacağız arkadaşlar Mayıs ayına kadar. Mayıs ayında çok sağlam döneceğim. Size Allah nasip ederse, Allah kaza bela vermezse sözüm olsun. Mayıs ayında bomba gibi döneceğim. Size erkek sözü veriyorum. Ne parlaklıkta sıkıntı olacak, ne kalitede sıkıntı olacak, ne F P S'te sıkıntı olacak. Bomba gibi sağlam bir döneceğim. Sakın hani ne bileyim ya. Allah'a emanetsiniz. TikTok'umu yukarı yazarım. Takip edersiniz oradan, belki yayın falan açarım en fazla. Orada sıkıntı olmaz çünkü. Allah'a emanetsiniz. TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Mayıs ayında döneceğim. Erkek sözü.